Bir şey söyleyeceğim. Onlar lobide konuşsun, biz sahada konuşalım.
Oy. Siempre tengo calor para ponerte caliente. ¿Qué sería de la rumba sin baile y alcohol? ¿Qué sería de la luna si no estuviera el sol? ¿Qué sería de la vida sin estar la muerte? ¿Qué sería de mí sin verte y tenerte en el corazón? ¿Qué sería de la rumba sin baile y alcohol? ¿Qué sería de la luna si no estuviera el sol?
Yo, Tego Calderón.
Kese bak, kese bak.
Sanso dayak yersin. AR oynuyoruz, AR gençler. Dur dur dur, bir saniye bir saniye, söylemedik bir şey kimseye.
Let's go.
Abi zaten AR oynuyorlar ya.
Tamam söyle de Sanso'ya söyle de söylesin ya karşı.
Blue team has scored for the first time.
Ya. Şunu aldım, biri sağdan geldi.
Oğlum yürü git lan.
Nice shot.
Oğlum 2 S vurdum.
Hadi lan 2 S. Nasıl 2 S lan bu? Garides bir şarkı söyle, bir şeyler yap ya. Keyfimiz yerine gelsin.
Abi,
Oo,
söyleyeyim mi abi? Oy, çok iyi.
Ay. Ay. Bu nasıl bir kolsuzluk lan? Nasıl vuramadım ben bunu?
Cover me.
Ben oyunu siliyorum.
Sağ taraf nasıl galiba?
Bu niye böyle oldu?
Lan Buğra mermim bitti.
Kardeşim sen şarkı söylüyordun en son.
Killing spree for the red team.
Ay Buğra'nın iki çıkma.
Expired.
Oğlum o zaman niye bana
Atıyordun lan Bot diye.
Helal sana.
Bende 6 kill var.
Önümüz abi.
Evet, orta orta. Oy.
Arkadaşlar 3. şahıs izliyorlar, ona göre oynayın.
Çok arada kaldım.
Yaparlar yaparlar.
Canı yok. Canı yok Samsun'un. Yo var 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 var.
Yatamadım.
Oy ki. Lan ikisini aldım.
Cover me.
Umut eline bakıyorsun Umut.
Nice shot. Expired. Reloading. Cover me.
Tamam.
The blue team is in the lead.
Ya ama ya.
Yani benim hiç tutamam falan yok ya uzun şarjör.
Killing spree for the blue team!
Birini aldım, sağdan geldi.
Headshot'ı var sağ sol. Headshot'ı var.
Reloading!
Headshot'ı var.
Ay makroda kayma da var.
Ya. Bu.
Enemy down!
Bir şey söyleyeceğim, bana uzun şarjör lazım ya bunu.
Canım yok ha. Gel lan manyağa bak.
No mercy!
Ya Fatih abi yapma böyle ya.
Bu makro nerede ya? Ben bu makroyu göremiyorum. Nerede?
Abi. Lan ya. Canım yoktu.
Ulan <laughs> üçkağıtçıya bak burada abi. Arkam.
Ya aga.
Ya kardeşim.
Reloading!
Abi.
Bir şarkı söyle ya.
Allah Allah.
Ama ben öyle şarkı söylersen oyuna odaklanamam.
Ay ne oluyor lan?
Clear!
Yürü lan buradan. Üçkağıtçı.
Cover me!
Bu çocuk bizim base'e nasıl girdi oğlum? Aha. Ah be canım yoktu. Vurdum ama bir iki tane ha. Soldan geliyor. Makro.
Daha da geliyor.
Sağ bir tık yedi. Ama çok az yedi ya. Oy. Oğlum bana her yerden vurdun mu sen ya?
Ya Allah Allah.
Garides teksin, arkandan geliyor.
Enemy down!
Lan hevesim çıktı ya.
Garides yargıda.
Reloading! Clear!
Uy.
Nasıl ya?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Uş. Neredesin lan sen? Ya Umut, çok mu ciddi oynuyorsun şu an?
Great! You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Yürü lan oradan. Üçkağıtçı. Ya Umut!
Ya aga bana uzun şarjör lazım.
Lan 7.62 atın bana. Ah.
Abi şey ya. Hassasiyet gitti. Şey, joystick gitti bir an.
Oha, yere düşemedim. Yere düşemedim. Bir yerde ben
Blue team victory.
Yes bura.
Evet.
Yo, Tego Calderón, Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy.
Aslı yemin ediyorum sana güveniyorum ha.
Hadi bakalım. For the red team.
Ebesinin o ne lan?
<laughs>
Lan duvar yaptı.
Ne yapıyor bu?
Duvar yedim. MS'im
Abi bu çocuklar normal değil ha.
Hile.
MS'im var benim.
Hile.
Abi MS'im var.
Oğlum burada zaten KNT'de fena dayak yiyeceğiz.
Çıkan yeri buluyor.
Fena dayak yiyeceğiz bak ben size söyleyeyim.
Killing spree for the red team.
Lan MS'im var MS.
Beyler bir kişi vuralım en azından ya.
Dur kanka bir tane.
Ah hoppa helal.
Vuralım vuralım.
Dur
Ay. AVM atıyor.
Ya değil lan nasıl
Vay hain vay.
Ya
bayılıyorum ben ya?
Bura fantezi yapıyor üzerimde birader, bu nasıl bir oyun oldu ya?
Aa, abi 12.
Uy.
Dead.
Kill aldım lan, kill aldım lan, kill aldım lan. Aa!
Ben bir tane kill alamadım.
Aslı, Aslı, Aslı sana güveniyoruz Aslı.
Ya aga.
Tamam bir dakika abi yukarı çıktım. Let's go.
Ha.
Bu ne lan? Bu nasıl bir bomba şeklidir ya? Oğlum kör dövüşü yaşanıyor burada. Bu ne? Helal.
Oo yürü git hadi sen bak.
Oğlum biz bayağı iyiyiz. Ah!
Basma abi.
<laughs> Ne oldu lan?
Oğlum bombayı kim attı?
<laughs> Makro. Helal kardeşim.
Lan.
Efendim Aslı.
Basma abi.
I need a weapon. I need a weapon.
O 4 numara kim?
Aha yedik. Şş, kaçın. Ya Umut ya. Aslı ne dedin? Duymadım Aslı.
Abi valla.
O 4 numara kim? Fatih abi.
Kim kim?
The red team is in the lead.
4 numara bizim.
Ay Sansu'ya bir
Bizim Fatih ya. Yapılır mı lan bu üçkağıtçı?
Evet. Ben diyorum ki bu tam Fatih abimiz sesine benziyor.
O Fatih zaten. Üçkağıtçı sesini değiştirdi.
Ha tamam.
Kaç kaç kaç. Abi bırak beni ya. Bırak beni ya.
Hadi bakalım.
Abi iki tane kill bile alamadım ya. Ben tam senin.
Ay.
Olduğunu bilmiyorum ama.
Birini aldım, orada vurdu.
Bu abiye de
Ya aga birini vuruyor, diğeri beni vuruyor. Ben anlamadım bu işi.
Niye sevindimse bu kadar var ya, yemin ediyorum şu M24.
Kalk lan. Oğlum niye bu kadar kastı? Bir de çeviriyoruz. Abi şunları bir çevirek mi ya?
Birader. <laughs> Ya nasıl çevireyim ben, şuna baksana ya.
Ha kardeş.
Adam
Aa oha yani bu da olmaz.
Killing spree for the red team.
Emiratör ya. 24'te iyiler ya.
Nereye sıktım hiç bilmiyorum.
Skoruzdan
Ha kayma da işlemiyor, anlamadım ben.
Şuraya sıksam 3 kişi var, biri düşecek ya. Aha. Vurduk vallahi lan.
Ben hepsini aldım.
Aldık ha. Şş, çok hadi hadi. Geldi buradan. Oha yedim kafama. Kaç kaç.
Yok
Aha bu oha. Sanso.
Tek yiyin ya.
Oğlum ne oluyor lan?
Ya
Benim bombam nerede lan? Bombayı bulamıyorum. Allah benim bombam yok. Aha.
Be careful. You're losing the game.
Ya yeter ya.
The red team is about to
Bak lan vurdum.
Sansu uzağa geçmiş tek tek indiriyor ya.
win.
Bu ne lan, ne yaşanıyor burada? Sanso bir daha vurursan dayak yersin. Bak bana vurma sakın.
Bana da vurmuş.
Oo. Kaç kişinin arasına girdi.
Ne yaşanıyor burada? Burada ne yaşanıyor?
Kardeşim ayıp ya.
Red team victory.
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Boş yapma, gel teke tek atalım, 20 sayı al, hesabımı veriyorum.
Ay.
Bir şey söyleyeceğim. Birini vurduğum gibi geri bana dönüyor kurşun ya.
Abi. Bir sıkıntı var galiba ya.
Bu arada abi bir şey söyleyebilir miyim?
Çok çok bir saniye önce unutmadan söyleyeyim sonra söyle. 3 kill aldım, ikisi Sanso. <laughs> Bu bana yeter. Demek ki ben Sanso
Abi 17 kilim var.
Benim lakabım bundan sonra Sanso tokatlayan.
Gramda zorlanmadık abi.
Bundan sonra benim lakabım Sanso tokatlayan.
Çok kolaydınız.
Buyur kardeşim.
Bir saniye ses karışıklığı yaratmayın da.
Evet, buyur Kazayı, söyle bakalım. Ha. Küfür ediyormuş, çıkıyormuş şimdi.
Abi Cihat'ta Aslı var bence. Ben de ışınlandı.
Hile hile Aslı hile. Speed hilesi var onda.
Ya ben neden
Gelene çaktım.
Sal.
hileliyim ya? Ben hile falan kullanmıyorum.
Gelene çaktım. Fatih abi şu an kuduruyor bak. Kuduruyor bak, ne diyecek şimdi söyle.
Ben sonra hile kullanıyor.
Kuduruyor mu oğlum? Havada bir çakmışım sana.
Abi ben havada asla çıkmadım.
Tamam bir saniye.
<laughs> Ulan bir kaydım olsa.
Abi havada vurduk falan diyorsunuz da gramda zorlanmadan sizi yendik bu arada.
Ne diyorsun ya?
Abi benim top kilim sizin skorunuz ediyor biliyorsunuz değil mi? Sadece benim kilim.
Yani şimdi ne yapalım?
E
Yani bunu da söyleyeyim de.
Bırakalım mı oyunu? Oyun oynamayı bırakalım mı yani?
Yani siz hepiniz ben tek daha iyiydi ama neyse.
Kardeşim yanlış anlama. Benim 3 kilim var, ikisi sensin.
Söyleyeyim dedim.
Bundan sonra benim adım Sanso Tokatlayan.
Allah.
<laughs>
Bitmiştir.
Abi şansa
17,
Şansa
vurmuşsunuz.
17 kilim var.
mı?
7'si
Böyle bir şans yok
Çok belli.
sensin abi.
kardeşim. Bam bam.
17 kilim var. 7'si
Abi
Ya öyle bir şey yok.
sensin.
kaç fark yediniz?
Biz fark mark yemedik.
Kaç fark? Diğerinde de şansa yendiniz.
Biz fark mark yemedik. Bir tane daha vur.
Buğra sayı vermeseydi bir öncekini de alıyorduk.
<laughs> Hadi lan.
17 kilim var. 7'si Doğu abi.
Hadi lan orada.
Ya tamam mı Doğu abi?
Tamam şimdi şeye döneceğiz. Bir saniye, bir
Yani çok
<laughs>
saniye. Şimdi o zaman tava fight'ına başlatacağız.
güzel işte.
Umut.
Çekit tavalar.
Umut. Var var.
Bomba var mı?
Efendim Aslı, bana mı seslendin?
Abi.
Tava, evet bu tava.
Tamam.
Umut.
Team match, let's go.
Umut.
Team match, let's go.
Umut burada yok ya.
Geliyor.
Umut, Sanso'ya söylesene. Umut. Sanso'ya söylesene.
First point for the red team.
Point for the red team.
No mercy!
Helal Aslı. Buğra'nın da canı yoktu. Helal.
Çok komik abi.
Yapıştır ona canı yok. Helal.
<laughs>
Abi ben gerçekten kralım tavasının içinde.
Ah be, aradan geçip Salso'yu tavalayacak.
Oha, yedik bir tane.
Havaya atmak istedim ama
Solda da.
<laughs> Ya.
Abi bana sana
Oha!
Ya.
abi ya. Bana
Oha.
<laughs> Kaçıyor. Lan kaçma.
Abi.
Allah, tamam gitti. <laughs> Tamamı verin lan. Lan tamam verin.
bak
Tamam verin. <laughs>
Oha! Gel buraya.
Lan tamam yok. Ha. Lan lan lan. Ya lan şunu atmayayım.
abi
Ulan ya bütün killerim çalınıyor.
Ya arkadaş bu ne?
Kafayı yiyeceğim.
abi
Oha!
Gel.
Ah be.
Oğlum
Ah be.
Ya AFK'ya saldırıyor ya.
Bak AFK öldürüyor bak.
Expired!
Al sana.
Yardım edeceğim ben AFK için.
Oha.
abi gel gel. Ay.
<laughs> Tavayı fırlattım.
Ya AFK'ya vurma vurma.
Abi.
Irz düşmanı. AFK'ya vurulur mu?
AFK'ya vurdum beyler.
Lan vurmayın AFK'ya.
Ya. Ya vurmayın. Vurmayın AFK'ya. Vurmayın.
The red team is in the lead.
Ya arkadaş ya, bu ne ya?
Çok
Oha! Kim lan o kafama attı?
Ha, 1453 çalışma. 1453 çalışma. Allah hayır. Kaç.
Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Abi vurdu hasar attı.
Oo! Tava!
Hepsine bir tane.
Otur! Kudur! <laughs> Vur kafasına! Vur, canı yok! Canı yok! <laughs> Ağzına vurdum. <laughs> Koş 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 şuna.
Vuramazsın bombayı.
Vurdum vurdum vurdum. Ya pompaya.
Doğu abi çok yakışıklısın.
1453 aldı.
Doğu abi çok iyisin bak Doğu abi.
Aha kim aldı?
Helal lan Aslı. Helal Aslı, vallahi kilit verdi.
Bana bir bomba verdi.
Bu abi
Helal sana. Helal sana.
Ya.
Oğlum herkes bana şaplatmak istiyor.
Abi 3 kilim var. Vurdum hasardan hesabı yok ama.
Ben komboyum.
9 kilim çalmış.
Kralım. Oha.
Ay.
Abi kaç.
Ya abi Yapıyor bu ya.
İntihar bombacısı ya. <laughs> Yapmaz dedim yaptı. Fake veriyor dedim vermedi. Vur vur vur, al araya, al araya, al araya, al araya. <laughs> Oho ya arkadaş ya. Ya bu yapılır mı ya?
Ya puan ölünce karşı takıma gitmiyor ya, bilerek öyle yapıyor.
Vurdum kafana, vurdum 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 kafana vurdum. Hayır.
Ben de vurdum.
Kaç kaç.
Ben de vurdum. Bir tane daha.
Ya iki kişi öldürdüm abi.
Ya.
Yapma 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 yapma.
Helal sana, devam devam, yok yok yok.
Tamam. Yo Buğra yine patlatıyordu kendini ya.
Abi benim internet niye bu kadar kötü?
Tava diyor bomba çekiyorsun Doğu abi gel lan buraya.
Yapıştır yapıştır, canı yok.
Kaç.
İnternet.
Vurdum ağzına. Vurdum. Vurdum ağzına.
Sana zor makro.
Vurdum bir tanesini.
Abi dur abi.
Vur araya alın.
Abi dur.
Alın.
Abi dur
Alın araya. Alın araya. Lan vurdum. Canım yok. Lan ölüyorum. <laughs> Lan ölüyorum. Allah kahretsin. Ya.
Allah.
Efendim Aslı.
Tava savaşı yapıyorsun. Buraya gel.
Aha tavası yok. Vur.
Lan palamı aldı ya. Bak. Ya abi silahımı aldı ya.
Lan oğlum.
Oy.
Oha.
Oğlum burayı buradan alın. Oh be. Sen de ya.
Lan.
Ya arkadaş ya.
Helal be.
Aslı blokluyor beni ya.
Bunu yapma be.
Al araya, al araya, al. Aha şarjım bitti.
Bey onların canı yok.
Abi kaç.
Kaç kaç kaç.
Doğu abi dur.
Buğra git.
Hayır ya.
<laughs> Salsa geldi. Eski bir dost. <laughs> Kaç kaç. Oğlum ben bu ne lan?
Doğu abi yakışıklı abicim, seni bırakmayacağım.
You're losing the game.
The red team is about to win.
Yapmayın yapmayın.
Aynen artık ya.
Helal Aslı, helal, devam.
Oh kafama attı. Şimdi sen naneyi yemedin mi? <laughs> Yemedin mi naneyi?
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Gel. Ne oldu? Al. Al.
Süper, devam.
Oyunun bulduk.
Abi, Daha yeni geldim.
Umut geldim.
İkisini de vurdum.
Gel abi gel. İkimiz de ben tek.
D'ye bak ya.
Öldürdü beni.
Aa,
Ne oldu ya? O ne öyle?
Ben de vurdum abi. Ben daha yeni geldim. Daha yeni, bekle bekle. Sanso'yu da vurdum bir tane.
Geliyorum aranıza. Sanso'yu öldüreceğim. Sanso'yu öldürüyorum.
Gel abi.
Gel. Gel. Buraya gel buraya gel. Ya yapma bunu, yapma ya.
Kaç kaç.
Abi ölmeyin.
Doğu abi çok yakışıklısın.
Kaçın kaçın kaçın, ölmeyin. Bombalar çek, bombalar çek, bombalar çek. Yapma be.
Ya arkadaş. Arkadaş ya. Argo kelime yok. Sakin sakin.
Doğa bana nasıl geliyor biliyor musun? Kafana vurdum.
Bir dakika sakin, ses teker teker.
Ben vuruyorum ama.
Sanso yankı yapıyor bir de ekstra karışık.
Tamam. Oyunla ilgili görüşlerinizi birkaç kelimeyle.
Ben anlatayım mı?
Sanso
Bitirenler sağ olsun.
Dur Sanso Bey'den başlayalım. Mesela ağzınıza yediğiniz tavalar hakkında bir şeyler söylemek
Vallahi abi her gecenin bir sabahı da var. Yani sen kalkamayabilirsin.
Buğra beni ya.
Neydi o? Neydi o? Her meyve her bahçede yetişmez. Peki tamam. Umut kardeşim ne oldu ya böyle? Sen bir gittin. Ya bak bu arada cidden bir şey söyleyeceğim. Herif AFK iken 50 kill aldınız. Bir de kalkmışım burada yendik mendik muhabbet yapıyorsunuz.
Ona rağmen böyle bir fark yedik.
O sırada var ya bütün killlerini orada topladılar ha. Herkes sana oynadı. Lütfen Umut, dinliyorum.
Şimdi abi şöyle bir şey var. Hep tek tek teke tek gelsin. Affetmem, biliyorsun beni. Ama benim internetim gitti. O yüzden vurdular. İnternetim gitmesin de gelsinler yüz yüze face to face dövüşelim. Okeyim ama şimdi adamlık mı internet olmayan birine AFK kalmam?
Bir şey diyeceğim. Sen AFK halin bile kill aldı biliyor musun? Vurdun AFK halinle bile vurdun bir tanesinin kafasına. Helal olsun kardeşim. Makro. Nereye baksam seni görüyorum kardeşim. Hayırdır ya sen?
Makro nerede?
Makro odada bile değil.
Makroya almamışsınız.
<laughs> Oğlum makro oyunda yok. Makro oyunda yokmuş ki. <laughs> Değil odayı oyunda yok çocuk. <laughs> O korkacağım. Ya Buğra, ben şaka bir yana Buğra'dan çok korktum ya. Öyle bir geliyor ki üstüne adamın. Öleceğini anlıyorsun, anladın mı yani?
Abi bak ya yemin ederim bak.
Üçkağıtçı bir de.
3 kişi var yanımda, üçünü de herkesi bak iki kere vurdum, iki kere vurdum. İkimiz bir tek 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 kaldık ya abi. Her zaman bak canım bir oldu yani hiç full olmadı. Burada da teke attın yani.
<laughs> Vallahi beni çok korkuttun, ürküttün kardeşim bu arada. Elinize sağlık.
De valla.
Abi ben de
Her zaman dediğim gibi geçirenler sağ olsun. Her zaman dediğim gibi geçirenler.
Oğlum bak.